Merhaba arkadaşlar, Telve Tadında kanalına hoş geldiniz. Bugün günlerden sizin de gördüğünüz gibi 14 Temmuz 2025. Evet, ben fincanımı kanalıma abone olan Aslan Burcu arkadaşlarıma niyet ettim, kapattım. Abone olmadan izleyen izleyicilerimiz de var. Bir tıkla ücretsiz olarak abone olabiliyorsunuz arkadaşlar. Üyelik sisteminden bahsetmiyorum. Abone olmaktan bahsediyorum. Ücretsiz olarak abone olabiliyorsunuz. Nasılsınız Aslan Burcu arkadaşlarım? Bu arada bir tane kehanet destesinden seçtim arkadaşlar size. İyi misiniz? Beni de soruyorsunuz. Çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Ben de iyiyim. Bu arada cevap vermiş olayım cümlenize. Bir kısmetiniz var. Böyle çok güzel bir kısmetiniz var. Yani siz belki bu kısmet konusunda çok şey değilsiniz, olumlu bakmıyorsunuz ama inanın çok güzel bir kısmetiniz var. Böyle büyük kısmetiniz var. Neşeleneceksiniz bunun üzerine de burada gördüğüm kadarıyla. Evet, çalışacağınız bir döneme, dediğinizi yaptıracağınız bir döneme, güçlü bir konuma geleceğinizi söyleyebilirim. Bildiğiniz arkadaşlar burada hem kaplumbağa çıktı hem de tavuk çıktı. Tavuk neşeli ortamı, bir tavuğu gözünüzün önüne getirin zaten neşeli neşeli gider gelir. Yanında da kaplumbağa çıktı. Bir tamamlanma enerjisini gösteriyor. Bu kendi evinize, işinize, kendi düzeninize gideceğinizi de gösterebilir. Evet, haberi geldi gelecek. Çok yakın haberi arkadaşlar burada gördüğümüz kadarıyla. Evet. Şurada bir 7 rakamı var. Bu 7 şey arkadaşlar hafta. Ama 4 hafta içinde bu 7 hafta tam oluşmasını, tamamlanmasını gösteriyor da bir haber alacaksınız. Yani 4 hafta, bir aya yakın bir süreçte işle alakalı bir haber alacağınızı, sevineceğinizi, mutlu olacağınızı, aydınlanacağınızı söyleyebilirim. Evet, emek verdiğin bir şeyden kaynaklı hakkını alıyorsun. Artık o zorlu süreçler var ya, geride kaldığını bizzat yaşayarak göreceksin. Bir kişi de var, senden özür dilemesi gerekiyor. Bunun çabasını da göreceksin Aslan Burcu arkadaşım. Böyle hani yavaş gittiğini düşündüğün, hiç ilerlemediğini düşündüğün durumlar var ya, birden hareketlilik olacak. Hatta bunun bir şaşkınlığını bile yaşayabilirsin. Kısacası şansının yaver gittiğini göreceksin. Evet, finansal olarak da hani bağımsızlık kazanmak durumunda da olabilirsin. Bu sayede böyle özgürlüğünü de eline alacaksın. Maddi olarak güç elde etmek için kendini böyle güvence altına almak gerekebilir. Sana ait olan ve doğru olduğunu bildiğin şeyleri sonuna kadar savunman gerekiyor. Zaten karakter olarak da Aslan Burcu'nu gözümün önüne getirdiğimi de şöyle bir düşünebiliyorum ki imkansız yani altta kalması. İlla ki hak şey olur yani. Savunur yani.
Açıkçası şöyle toparlayacak olursak değil olursak arada böyle bir dilim şey oluyor arkadaşlar. Buraya konsantre olunca zaman zaman oluyor. Kusura bakmayın. O benim günlük hayatımda da var. Daha önce de söylemişimdir. Sosyal alanda önderlik etmek, böyle sorunlar karşısında sorumluluk alacağın, kaderini böyle başkalarının ellerine bırakmayacağın, kendi hayatının kontrol edeceğin bir şeye gireceksin. Öncülük etmek, liderliği ele almak senin kaderinde var. Evet, konfor alanından uzaklaşmaya hazır ol. Onu özellikle söyleyeyim. Çünkü bir süredir konfor alanından dışarıya çıkmıyorsun. Sadece beklemektesin. Evet, bu aralar böyle duygularıyla hareket eden gidiyor. Mantığıyla hareket eden Aslan Burcu geliyor. Sahiplenme duygun da tavan yapabilir. Bu da ufak tefek sürtüşmelere sebebiyet verebilir. Kendini böyle hiç alışık olmadığın bir şekilde konuşmaların ortasında da bulabilirsin. Hatta ben böyle biri miyim diyerek de kendine şaşırabilirsin. Kendin kendine şaşırabilirsin. Bunun yanı sıra bu süreçte içinizde müthiş bir cesaret hasıl olacak. Ani ve fevri olmayı değil, kontrollü hareket etmeyi deneyimleyeceksin. İş ortamınızda biraz dikkatli olun. Bazen hani kıskanç insanların sizin bulunduğunuz konuma tahammül edememelerinden dolayı ayağınızı kaydırmaya çalışmaları gibi bir hani olumsuzlukla karşılaşabilirsin. Eğer sen bu hareketleri hisseder ve buna karşı tedbirler almaya başlarsan, yani avantajlı pozisyonunu korursan herhangi bir zarar görmeden bu işin içinden sıyrılacaksın. Sadece uyanık olun. Çünkü insanlar sadece bazen hata ararlar ve bunu ortaya çıkarmak için uğraşırlar. Zarar görmemek adına dikkat diyorum ben sana Aslan Burcu arkadaşım. Evet, şimdi tabağımıza geçelim arkadaşlar. Şöyle bir dileğinizi tutun. Tek dilek tutarsanız çok iyi olur. Biraz tıkırtı çıkarttık. Evet, dileğinizde çok isteklisiniz. Yani istek de çok önemli. Çok az bir süreci kaldı. Az önce de fincanınızda söylediğim gibi şöyle bir ay, en fazla 1,5 ay dileğinizin gerçekleşmesi için süre veriyorum arkadaşlar. Burada gördüğüm süre o arkadaşlar. Evet. Böyle tabağınız yerleşti. Biraz fincanı fazla anlattım herhalde. Bu arada tabak donuyor. Fincan donmuyor ama tabak donuyor. Yapacağım bir şey yok.
Evet, tamam biraz konfor alanından çıkın dedim ama o şartların getirdiğinden dolayı öyleydiniz. Gerçeğine baktığımızda çalışkansınız. Çalışkanlığınız, hedefleriniz yüzünden birçok insanın böyle hani gözü de üzerinizde olabilir. Hatta böyle hedef tahtası haline de gelebilirsin. Bu gibi şeyler yaşamak seni her ne kadar gelişmeye doğru yönlendirse de yine de senin sesini kısmak, sana böyle zarar vermek amacı da taşır bu insanların bakışı. Yapabileceğin tek şey kararlılığını ve tutarlılığını korumak. Evet, iş hayatında sınanıyor gibisin. Savaşçı ruhunu harekete geçirirsen her adımda başarılı olursun. Sakın şey yapmayın, öfkelenmeyin. Öfke çünkü istikrarının kaybolmasına sebebiyet verir. İletişimi de kopartmayın. Dedikodulara çünkü baş gelemezsiniz. Yapıyorlar yani, bu iş hayatında bir sınanmanız ya oldu ya olacak. Günün sonunda anlarsın ki senin senden başka kimsen yok. Bu böyledir arkadaşlar. Bu aralar böyle geçmişteki bazı konuları kendiliğinden hatırlayacaksın. Kim sana ne demişti, ne yapmıştı ya da seni bazı şeylerden uzaklaştıran neydi? Bunu hatırlayacaksın. Özel hayatında böyle birçok şeyi göze alıp açık konuşacaksın. Artık bağımlılıklar ve gelişigüzel alışkanlıklar değil, gerçek bağlılıklar sana böyle kendini güvende hissettirecek. Günlük sorumluluklarında organize hareket edip birçok işi yoluna koyacaksın. Burada bir kutlama da var arkadaşlar. Bir kutlamanın şeyini gördüm, sembolünü. Kutlama vaktin geldi. Uzun zamandır bir şeyler için çünkü çabalıyordun ve şimdi emeğinin karşılığını alacaksın. Hayatında daha fazla denge, huzur ve mutlu olacak. Belki bir ilişki, belki de uzun zamandır hayalini kurduğun o fırsat ne olursa olsun artık bunun tadını çıkartma zamanı geldi. Kendini sakın geri çekme. Hak ettiğin bu güzellikleri kucakla. Evet, böyle bir hamilelik, bebek, evlilik gibi konular bugünlerde çevrende çokça gündeme gelebilir. Çok sevdiğin biri de var. Bazı konularda gözünü açmasını istiyorsun ama sen söylemeden, sen onu dürtmeden diyeyim, kestirmeden şey yapmıyor, gözünü açmıyor. Çünkü bu kişiyle arandaki iletişim bu aralar böyle çok daha şey değil yani, yakın değil, aktif değil. Başka kişinin onun aklına girmesinden çekiniyorsun. Merak etme. Onun aklına kimse giremeyecek. İçin rahat olsun Aslan Burcu arkadaşım. Evet Aslan Burcu arkadaşım. Şimdi bakalım ne çıkmış kehanetli. O hazine çıkmış. Beklemediğiniz bir anda şans sizinle olacak. Her şeye sahip olduğunuzu hissedeceksiniz. Çok hayırlı bir zaman mesajı geldi. Çok sevdim.
Evet arkadaşlar, yorumlara istediğiniz enerjileri aldım, kabul ettim diye yazarsanız hem enerjiyi üstünüze aktive edersiniz hem de bana destek olmuş olursunuz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.